Aa, balkonda son sefalarımı yapıyorum. Artık kış geliyor. Ay, bugün de tam yaz havası. <laughs> Hey, çantamda neler var merak ediyor musunuz? Ha? Bakın ne süslü çantam var. Ağzına kadar dolu. <laughs> Ben de tam gezmeye gidiyordum. Hadi şimdi size çantamda neler var onları göstereyim. <laughs> Ağzına kadar dolu çantamın. Ay, ben çok kokoş bir kızım. Ay, çok süsüme de düşkünüm biliyor musunuz? Bir sürü bandanalarım var, takılarım var. Ay, takılarım var. <laughs> Siz de sever misiniz süslenmeyi? Hadi gelin bakalım çantamda ne var. Hop. <laughs> Harika bir tacım var. <laughs> Çok yakıştı. Ay, ben ne güzel bir kızım ya. <laughs> Aa, ay. <laughs> Ha, bakın. Bu da hem gözlük hem taç. Ay, bunu da takacağım. Durun durun. Ay. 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 Ay, bu da çok yakıştı. <laughs> Bakayım. Ay hey, şu takıma bakın. Ay, çok güzel değil mi? Hey, sizin telefonunuz var mı? Benim telefonum bile var. Hop. Ay dur bir dakika. Ay, açtım. <laughs> Tam da bana göre pembiş pembiş kokuş kokuş. Hop. Hmm. Hmm. Bakın. Ay, anahtarlığıma bakın. Ne kadar güzel değil mi? Topuklu ayakkabı. Ay, ben büyüyünce herhalde topuklu ayakkabıyı çok seveceğim. Hop. Hmm. Ay şuna bakın. Bu da doğal taş. Ay ne güzel renkleri var. Hop. Bu da ne biliyor musunuz? Pembe rimel. Ay benim bu güzel kipriklerime de ne yakışır. Şöyle göstereyim mi? Ha? Ay bakın. Oh oh oh. Oh oh oh. Hmm, çok güzel oldum çok. Hop. Hey, ben susuz yaşayamam. Hayat su. Hmm. Nefis. Ah, şimdi de çok susadım. Acık içeyim mi? Bir dakika. Oh. Ay, çok iyi geldi. Ah. Ay, ay biraz çok mu karıştı ne? Ay şunları atayım şöyle kenara. Ay, ay. Ay. Hah. Ay bakayım bakalım ay, çantamda başka neler var. <laughs> Hey, sizin parfümünüz var mı? Ha? Bakın benim parfümüme. Işığı bile yanıyor he bunun. Kokusu, çiçek kokusu. Hmm. Hmm. Barbie'leri sever misiniz? Bakın benim Barbie tarağım bile var. <laughs> Çok güzel. Bu güzel saçlarımı tarıyorum. Sonra güzel güzel bandanalarımı takıyorum. Ben çok temiz bir kızım. Ay, ay bileziğimi de takayım şöyle ben. Oh. Ay, ay yüzüklerime bakın. Bu kadar çok yüzüğünüz var mı sizin de? <laughs> Ah, tokalarım. Ay, oje. <laughs> Ay bakın kırmızı. Hadi şimdi birazdan bana bir de oje sürelim mi?
Kırmızı mı sürelim pembe mi? Ay bu da rujum. Dudaklarım biliyorsunuz. Ay yaz geldi mi çok fena, kış geldi mi çok fena oluyor. Ay pardon yani. Ay kışın soğukta çok kötü oluyorum. Ah. Ay bu da çok renk veriyormuş ya. Üf. Hmm, başka? Bu da böyle. Bakın. Yine dudak koruyucum. Oje. Ah bakın bilekliklerime. Ay Allah'ım ne süslü kızım, ne süslü. Ay benden daha güzeli var mı acaba? <laughs> Ah, bu da tarağı. Mostrayları seviyor musunuz? Bak bu mostray tarağı biliyor musunuz? Hop. İşte bu da tacım. Bebeğimin tacı daha doğrusu. Ben biliyorsunuz abla oldum. Böyle küçük taşlar takmıyorum. Hadi gelin şimdi bana oje sürelim mi? Kırmızı sürelim. Pembe mi kırmızı mı? Pembe mi kırmızı mı? Pembe mi kırmızı mı? Pembe mi kırmızı mı? Ay. Ben kırmızıya karar verdim. Hmm, kırmızı kırmızı ojelerim olacak. Ay bana da çok yakışacak. Ha? Ay. Ay çok dikkatli sürmem lazım. Ay çok zor oluyor bu ya. Ay. Hop hop hop. Şöyle diğer parmaklarımı da süreyim. Ay ben çok süslüyüm çok. Ay süslenmeyi de çok seviyorum ya. Siz de seviyor muydunuz? Ha? Siz de benim kadar kokoş musunuz? Ha? Videomun altına yazın he. Benim gibi kokoş kızlar yazsın. Hmm. Şu parmağıma da süreyim. Ay. Ay ben yine çok güzel oldum. Ay neyse şu çantama doldurayım da eşyalarımı. Ben parka gidiyorum arkadaşlar. Siz de hadi benimle beraber isterseniz parka gelebilirsiniz. <laughs> Ay çantam da çok güzel. Ay ben de çok güzelim. Ay. Bakın çantama. Hadi bay bay. Görüşürüz.